Baş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Melis bebeği, Melis bebek açacağız ama bu galiba suyu, su, buradaki biberonu içiyor ve altını ıslatıyor. Neyse, annemle birlikte. Türk, bir de arkadaşlar Türkçe konuşuyor.
Doğum günü.
Evet, bu benim doğum günü hediyem. Neyse. Çok mutluyum. Bu hediyeyi çok seviyorum. Bana alan babama çok teşekkür ediyorum burada. Annemle birlikte açıyoruz bunu. Şunu açalım.
Anne yükseltmeyin.
Evet, şuradan açalım.
Yavaş. Tamam. Çıkartalım.
Anne çok sallıyorsunuz.
Aa, evet. Ee, anne. Yardım edebilir misin anne? Evet, kesiyoruz şu an. Değil mi anne?
Şimdi buradaki kilit yerlerini keselim.
Evet. Burada bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pembe bir şey. Ah, arkadaşlar biberonu ve bezi düştü.
Hareket ettirmeyin, gösteriyorum.
Şöyle bir de şeyi düştü. Ee, bu tuvalet yeri. O sırada ben de pilleri açayım. Ben de şöyle pilleri açayım. Şöyle pilleri açalım. Arkadaşlar konuştuğumdan pil lazım. Konuşması için. Ve bir şey, Melis'i çıkarsın arkadaşlar. İsmi Melis. Bir şey var.
Elinizi çeker misiniz?
Bu arada ben de böyle pillerimi çıkardım.
Bebeği göstereyim.
Evet, birazdan bebeğimiz çıkacak.
Şuraya koy.
Ah evet, bebeğimiz kurtuldu. Oturmuyor mu?
Bir çekebilir miyim?
Oturuyor, evet. Evet, şöyle ayağa kalktı.
Çok tatlı. Çok tatlı de.
Hemen e, pilini, pilini tak, takalım şimdi.
Çok tatlı de.
Evet, şimdi pilini takacağız. Ceketini çıkardık. Evet. He, pili hemen. Ha. Pil lazım değil mi?
Pili var.
Şimdi
Pili var.
Aa, pil lazım değilmiş. Pilleri boşuna açtık. Neyse ben şunu bir bana.
robot takı takalım Tuna'nın robotunu.
Ne?
Şimdi takma.
Robot.
Şimdi. Şimdi değil. O başka bir video.
Neyse. E, şimdi ben bir banana suyu dolduracağım ve bakalım gerçekten tuvaletini yapıyor mu bakacağım. Ben su doldurup geliyorum.
Aa çatlak. Anne tutsana şunu bir. Bilmem.
Çok tatlış bir bebek.
Evet. Suyunu getirdim. Ve içireceğiz şimdi. Ama ilk önce galiba bezini açmamız lazım. Evet, onu oturtturalım. Evet, şöyle nasıl oturtacağız? İçirelim bakalım ağzı. Ay. <laughs> Kısıyor. Yapıyor galiba. Ee, deneyeceğiz. Ver anne. Düzgün yapmamız. Girmez içeri.
Tamam. Bence etti. Bak alttan yapıyor.
Giriyor. <laughs>
Ne yaptı?
Aa, yaptı. Arkadaşlar bezini değiştirelim. Şimdi buradan bezini takalım. Aa, gerçek bez. Ne kadar garip. Aa, bezi.
Gerçek.
Evet. Şöyle takalım. Olsun. İçimiz var yapma. Bezini giydim. O sırada biraz çok tatlı.
Anne çek de bezini göstereyim.
Değil mi biz?
Çekelim.
Şöyle. Ay, beze bir şey oldu mu?
Hı.
Ee, buradan yaptık. Tamam. Sesini tekrar eteğini yapalım. Biraz daha su ister misin? Anne verelim mi biraz daha? Su.
Tabii işini bitti giderelim. İşte
E, şimdi altına yapsın bakalım. Kıyafetlerini çıkarmayalım.
tamam.
Cemre. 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 Çeker misin? Çek çek.
Çok sıkıyorsun ama kan götürüyor.
Anne acıtıyor. Anne acıtıyor.
Yapmıyor.
Çekiyor bak bebeği çekmiyor lazım.
Gidiyor. Gitmiyor içeriden.
Diyordur gitmez mi? Gidiyor.
Yaptı mı acaba?
Biraz bekledim mi yapar büyük ihtimalle.
<laughs>
Çok sıkıyorsun ama bak buraya damlıyor. Şeyini bozacaksın, alarmını bozacaksın. Ondan sonra bir daha konuşamayacak bak.
İçti şu an. Su mu bitmiş?
Şimdi buraya sıkıyorsun orada.
Melis bebeğimize. Hadi oradan ölçü getirsin.
Etiketi de bez yapalım. Şu olsun.
Su içirirken böyle yap, elbisesi ıslanmasın.
Önlük olsun.
Evet.
Önlüğünü taktık. Şöyle otursun. İçirelim suyunu. Çok lezzetli. Çok keyifli. Mis gibi mis. Biraz daha içeceğim. Çok canım çekti. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Melis'le görüşürüz diyor. Görüşürüz.
Bay bay.